Evet arkadaşlar, tekrar e, hoş geldiniz. Bugün e, size her zaman olduğu gibi üç tane hisse inceleyeceğim. Bunlardan biri ilki Kozal olacak. İkincisi Kardemir D olacak. Kardemir D'de biliyorsunuz tahvil alım haberi geldi. E, bu hisse için olumlu tabii ki. Fakat bizim burada teknik analizdeki amacımız şu. Hisse için tabii ki olumlu. Gelecek için, geleceği için tabii ki olumlu. Ee, burada sadece bu yarın mı fiyata yansır, bir ay sonra mı fiyata yansır, beş ay sonra mı fiyata yansır, nasıl bir etki olur? Biz teknik analizde Kardemir D'de tartışacağız. Hektaş üçüncü hisse olacak. Ee, Hektaş'la Sasa'nın hareketleri bir gidiyordu. Birbirinden biraz ayrıldılar. Korelasyon bozuldu. E, fakat ikisi için de e, bence hala yön aşağı gözüküyor. Zaten bunu analizlerde de gösteriyorum. Bir önceki gün pazartesi günkü Sasa videom var. Onu da izleyebilirsiniz Hektaş'ta arkadaşlar. Şimdi Kozal'dan başlayacağım. altı gün önce bir Kozal analizi yapmıştım. Ve orada bir şey söylemiştim. üç yüz seksen yedi yetmiş iki direncinin tek barla geçilmesi halinde bir şey söylemiştim. Bakalım no, ne demişim, ne olmuş, ee, onu bir hatırlayalım, bir videoya dönelim.
Önünde bir kuvvetli direnç daha var. seksen yedi olur da arkadaşlar burayı da aynı şekilde bir barla tek geçerse artık buradan sonra buradan sonra dikkatli olun. Yani buradan sonra kar realizasyonları olur. Babalar burada.
Demişiz ki üç yüz seksen yedi yetmiş iki tek barla geçilirse burada kar realizasyonları olur demişiz. Bakalım ne olmuş. Şimdi ee, şurada videoyu şu gün çekmiştik. Pardon. Şöyle. Videoyu şu gün çekmiştik arkadaşlar. Ve e, altı gün önceki videomda da size demişim ki üç yüz seksen yedi yetmiş iki direnci şu şekilde tek barla geçilirse buradan sonra dikkatli olun, kar realizasyonları gelir demişim. Ve burada ne olmuş? Burada zaten mal vermeden sonra burada aşağı doğru gelmiş. Çünkü bunun geleceği çok belliydi. Teknik analizde bunu hem söylemişiz hem de gerçekleşmiş. Yani e, demek ki teknik analize dair bir şeyler biliyoruz. Burada kimse dirençler bu kadar hızlı geçildikten sonra kimse, özellikle yeni gelen arkadaşlar, E, bu yazılıp çizilenlere temelsiz, dayanaksız, mesnetsiz atıp tutanlara inanmayın arkadaşlar. Ondan sonra burada mal, mal alan kişi siz olursunuz. Buna dikkat edin. Bu yüzden teknik analiz bilmek şart. Biz de burada teknik analizde size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi dedikten sonra bakalım hareketini inceleyelim. Zaten dediğim gibi beyaz kesikli çizgimin üstünde fiyatın şişme bölgesi. Buradan sonra yatay ve salınım hareketleri geliyor. Zaten bakın burada da aynısı gerçekleşmiş arkadaşlar. Bakın bir iki, bir ikiden sonra tekrar içine girmiş. Şimdi peki nereye gelmiş? Burada benim gördüğüm bir kere çok önemli bir kozal için destek olan bir yer var. Bakın orası neresi? üç yüz elli dört on dokuz bölgesi. Bakın bu bölge iki seferdir, iki gündür çok güzel destek oluyor. Burayı mutlaka takip etmelisiniz. Bu destek kuvvetli destek. Buralardan tepki gelmesi şart. Fakat şöyle bir şurayı da çizeyim. üç yüz elli dörtten sonra üç yüz kırk beş bölgesi de artık tepki alması gereken son yer olmalıdır. Çünkü bu bölgenin altındaki kapanışlar, bir günden bahsetmiyorum arkadaşlar. Kapanış derken altına indi çıktıdan bahsetmiyorum. Bunun altında kapanışlar görmeye başladıkça siz üç yüz kırk beşin altında trend zayıflayıp tersine dönmeye çalışacak ve hedefi doğrultusu üç yüz on bir olur. Bu dediğim şart üç yüz kırk beşin altında kalıcılık görürseniz üç yüz on bire yolculuk başlar. Bu kalıcı olacağı anlamına gelmiyor. Ben size burada hem aşağıda hem de yukarıda seviyeleri veriyorum ki fiyat aşağı giderse ne yapmalıyım, yukarı giderse ne yapmalıyım, sizin kendiniz düşünüp buna göre hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi üç yüz elli dört aşağıda kuvvetli destek. üç yüz kırk beşin altında artık geçen her gün fiyatı üç yüz on bire düşmeye zorlar. Bunu da not alalım. Peki aşağı gitmedi fiyat. Daha yakın seviyelere bakalım. Aşağı gitmedi diyelim arkadaşlar. Şimdi şu işaretleyeceğim bölgede, bakın şu bölgede, şunu da kaldırayım tekrar. Bu bölgede arkadaşlar, bu bölge neresi? üç yüz kırk dört bölgenin alt sınırı, üç yüz altmış birde bölgenin üst sınırı. Bu bölge arkadaşlar yatay bölge. Yani burada şu tarz hareketler, ana desteğe çarpıp geri yukarı tepki alması, buraya kadar inip tekrar ana desteğe gelmesi, hatta bir üstüne çıkması gibi hareketler burada doğal karşılanacaktır. Yani nereye kadar? üç yüz kırk dörde kadar, üç yüz kırk dörde kadar salınımlar Olumsuz bir şey teşkil etmez. Fakat bunun altında dediğim gibi artık bu bölgeye girerse fiyat, burada kalıcılık başlarsa, kırmızı yapacağım burayı. Burada kalıcılık başlarsa arkadaşlar artık üç yüz otuz yedinin kırılmasıyla da dediğim gibi üç yüz on biri zorlar fiyat. Bu bölge onun için çok önemli. E yatay bölgenin üstünde neresi var peki? Şimdi fiyat diyelim buraya geldi, çekildi. üç yüz altmış bire kadar da tepkisini aldı diyelim. Yükseliş için yeterli mi? Değil. Yükseliş için şartım ne? Bir dahaki şartım üç yüz altmış yedinin üzerinde kapanışlar şart arkadaşlar. Yükseliş istiyorsam üç yüz altmış yedinin üstünde ben barlarımı görmeliyim. Tekrar edecek olursak Kozal için ne dedik? üç yüz kırk, üç yüz elli dört çok çok kuvvetli bir destek. üç yüz kırk dörde kadar salınım normal, kaldırabilirim. Altı artık kırmızı tehlikeli bölge. üç yüz otuz yedinin kırılmasını aşağıda üç yüz on biri getirir. Kırılımlar dediğim gibi tek barda olmaz. Buna da dikkat edin. Yani üç yüz otuz yedi altı kalıcılık görürseniz artık trend geriye doğru üç yüz on bire doğru hareketini yapar. Buradan sonra yukarıdan bahsettik tekrar. Üst sınırı üç yüz altmış bire kadar yükseliyor demem. üç yüz altmış yedi kırılırsa trendin devamı geliyor derim. Bu da üç yüz altmış yedi üzeri kalıcılıkta yukarıda üç yüz seksen yediyi gösterecektir arkadaşlar. Şimdi Kardemir D'ye geçiyorum. Kardemir D'de de bakın az önce Kozal'da anlattığım olay, benim beyaz kesikli çizgimin üstüne çıktığında fiyat, ben burada biliyorum ki artık buradan bir yataya bağlayacak veya salınım yapacak ki zaten şişme bölgesi diyorum burası. Fiyatın artık daha yukarı gidemeyeceğini gösteriyor. Buradan da zaten aşağı bir tepki almış. Bu gayet doğal. Bunda e, korkulacak bir şey yok. Yalnız burada gördüğüm bir şeyi göstermek istiyorum size. Burada bir gap boşluğum var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Bakın burada bir gap'li açılış var haberden sonra. Bu gap boşluğunu da size işaretleyeyim. Alt sınırı e, tahmini olarak on altı yirmi beşlere geliyor. Yani on altı yirmi beşlerde bu gap nedir bilmeyen arkadaşlar için boşluk anlamında İngilizce. Boşluklu açma, yani teknik analizler ki bu gap eninde sonunda dolacak. Dolması da nasıl dolar burası? Fiyatın tekrar buraya on altı yirmi beşe gelmesiyle bu gap kapanmış olur. Fakat bu yarın mı olur? Bir ay sonra mı olur? Beş ay sonra mı olur? Bunu bilemeyiz. Ama fiyat buraya er ya da geç gelecek. Bunu bir kere atlamak istemedim. Neresi? on altı yirmi beşte gap var. Burayı kapaması lazım. Daha sonra daha yakından bakarsak bunu kaldırayım. Bunu söyledik.
Daha yakından bakalım şöyle. Şimdi yatay bölgeyi de işaretleyeyim size, dalgalanma bölgesini. Bakın neresi bu? Alt sınırı on altı altmış altı bu bölgenin. Üst sınırı da on yedi elli iki. Yani burada arkadaşlar siz on altı altmış altıya kadar bir hareket görmeniz gayet doğal. Buradan bir üst direnç on yedi direncine, hatta onun yukarısına on yedi elli ikiye, buradan da tekrar geri on altı altmış altıya bu tarz hareketler bu bantta görebilirsiniz. Bu düşüşe işaret etmez, yükselişe de işaret etmez. Aşağıda on altı altmış altıya kadar normal düşer demem. Yukarıda da on yedi elli ikiye kadar da trend hızla hızına devam ediyor diyemem. Bunun için aşağıda dikkat etmeniz gereken bölge, bir sonraki bölge on altı kırk dört desteği olacaktır. Bu direncin, pardon desteğin altında kapanışlar, bu direncin altında geçen her gün fiyatı on beş elli ikiye sürükler. Yani on altı kırk dört altı kalıcı olursa kaldığı her gün fiyatı on beş elli ikiye sürükleyecektir. Bu aklınızda olsun ki buraya kadar bile, buraya kadar bile şu an kısa vadede olumsuz bir durum gözükmüyor. Bunu da belirteyim. Fiyat buralara gelirse tekrar uyarın, yenileriz videoyu. Yukarıda da karşılaşacağı on yedi doksan üç direnci var en yakın. Buranın da üstüne atmasıyla zaten e, yoluna e, geldiği hızla aynı şekilde devam edecektir Kardemir. Önemli seviyeler bunlar. Tekrarlarsak on yedi elli iki on altı altmış altı arası yatay harekette hiçbir sıkıntı yok. on altı kırk dört altı kapanışlar on beş elli ikiyi gösterir. Buraya, bu da önemli bir destek bölgesidir. Büyük bir sıkıntı arz etmiyor. Fakat fiyatı yüksek olan, maliyeti yüksek olan arkadaşlar için bu seviyeleri vermem şart. Bunlara dikkat etmelisiniz. Şimdi son hissemiz neydi? Son hissemiz de Hektaş'tı. Hektaş'a da bakalım. Şimdi e, burada benim gör, ilk gördüğüm şey şu. Bunu mutlaka söylemeden geçemem. Burada gördüğünüz gibi benim trend takipçim yeşil üstte, turuncu altta, boğa trendinde. Fakat barlar bakın yeşili bir türlü yukarı, yeşilin yukarısında kapanış yapamamış arkadaşlar. Yukarı atıp hep tepki hareketi olarak kalmış. Artık yeşilin altında kümelenmeye başlamışlar. Bu ne demek? Bu tarz hareketin devamı, şunu da yeşil yapayım. Bu tarz hareketin devamı tren yönünü aşağı çevirecek ve Trendin değişmeye, yani boğadan ayıya geçmeye zorlayacaktır. Yeşilin altında kaldığı her gün. Burası da neresi? otuz sekiz on dört seviyesi. Bu önemli. Bunu geçemediği sürece, üstüne atamadığı her gün bu trend yavaşlayıp kafasını aşağı çevirecek. Bu bir gerçek. Ee, bunun dışında buralarda yok uçacak kaçacak diyenler olursa otuz sekiz on dört geçilmeden hiçbir şey olmaz diye cevabınızı verebilirsiniz. Şimdi burada destek dirençlerimi de açayım tekrar. Şimdi burada arkadaşlar fiyatın burada bir geçiş bölgesi var. Bakın alt sınır otuz dört doksan dört, üst sınırda otuz altı doksan yedi. Şimdi fiyat bu bölgeye girdikten sonra otuz dört doksan dördü aşağı kırarsa, siz burada kapanışlar görmeye başlarsanız bu fiyatın göreceği yer, pişman oldu bar biraz. Bu fiyatın göreceği yer arkadaşlar bu destek noktası olacaktır. O da neresi? otuz bir altmış dört. Ne bunun şartı? otuz dört doksan dört altı kapanışlar otuz bir altmış dördü getirir. Bu e, gün gibi ortada. Bu bölgeye girmemesi için şart ne? otuz altı doksan yedi üstünde kalması. Yani bu sınırın üst bölgesi. otuz altı doksan yedi bunun üstünde kalması. Daha sonra da arkadaşlar otuz sekiz kırk ikiyi yukarı kırmalı. Ancak ve ancak o zaman bu dirençle karşılaşabilir. O da kırk yirmi altı karar bölgesi olacaktır. Karar bölgesi nedir? Bu bölgeye gelirse fiyat, bu bölgeye fiyat gelirse burada artık üstüne mi kıracak, altında mı kalacak geçemeyip burada bir karar vermesi gerekecek önemli bir direnç olur. E, fakat şu anki görünüm devam ederse trendin yönü aşağı doğru dönmüş gözüküyor. Barlar yeşilin altında kümelenmeye başlamış. Buna dikkat edin derim. E, otuz sekiz kırk iki üstüne atmadıkça da Hektaş'tan e, yakın vadede hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Doğruya doğru. Sağda solda e, mesnetsiz, temelsiz atıp tutanları göz ardı edip teknik analize ve bu işin bilimine yönelmeniz size her açıdan e, yardımcı olacaktır. Bugünlük bu kadar. E, bugün günlerden çarşamba. Cuma bir video daha çekeceğim. Cumartesi de bir video çekeceğim. E, takip ettiğiniz hisselerde seviyeler değişirse yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.